Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin analizi yapacağız. Kısa bir video olacak ama genelinde ilk öncelikle altcoin'leri ilgilendiren Total 2'ye bir göz atacağız. Daha sonra Bitcoin dominansını inceleyeceğiz. Ve Shiba Coin'de destek direnç noktalarını tekrar güncelleyip sizlerle fikirlerimi paylaşım içinde olacağım. Hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu kanal içerisinde uzun zamandır kendi görüşlerimi, fikirlerimi sizlere belirtmekteyim. Tamamen grafik analiz, teknik analiz ve temel analiz anlatmaktayız. Kendi yatırımlarınızı kendiniz yaparak risk yönetiminizi kendiniz almanız lazım. Haberiniz olsun. Shiba Coin şu anda 4800 bandında. Hemen Total 2'ye gidip o güncellemeden bahsedeceğim sizlere. Evet arkadaşlar, bizim market cap'imiz 1.418 trilyonun altına kırmıştı. Ve daha sonra yaklaşık, hatta Instagram'da bunu story atmıştık bizler de. Dönerse 1.300, 1.300 944 veyahut da 1.300'den döner diye. Nereye kadar düşmüştü? 1. Bakalım hemen. Mum kapatmadı gerçi. 1.351'e kadar düşmüştü. Pardon, 1.351 aynen oraya kadar düşmüştü. Daha sonra toparladı kendini. Bu alttaki gelen mum dostlar 22 Temmuz'dan itibaren gelen yükselen kanal trendi. Buradaki bizim mumumuz, yani buradaki yükselen kanalımız hangi tarihten itibaren biliyor musunuz? 28 Eylül'den itibaren yükselen kanal trendimiz, yani kanalımız burada. O kanal burada kırılım, büyük bir satışla kırılım gelmişti alta doğru 16 Kasım'da. Fakat buradaki 22 Temmuz'daki yükselen trend kanalı ne zaman kırılmıştı? 18 Kasım saat 11 mumunda kırılmıştı. Onun için ben nakite geçmiştim arkadaşlar ama daha sonra 3 tane güçlü bir boğa mumu, hatta 4 tane üst üste boğa mumu yakarak bir fake olduğunu bizlere ispat etmişti. Yani işler tekrar olumlu yönde ilerliyor. Fakat hala da 1.472 trilyon bandı kırılmadı. Bana göre işlerin daha da güzel olması için bu 1.410 472 trilyonun üstünde fiyatlanma görmemiz lazım arkadaşlar. Total 2 buranın yukarısına çıkarsa ilerleyen zamanlarda bu yükselen trend kanalı içerisine dahi girebilir. Yani işler daha da güzelleşebilir. Haberiniz olsun. Burada bir Satış gelmesine rağmen güzel toparlandı diye düşünüyorum. Bu olumludur. Yani 1.472'den sonra ben de kendim şahsen trade denemelerine girebilirim. Alacağım coinlere bakın. Bilgi amaçlı Instagram'dan paylaşacağım. İşler tersine dönerse hocam paylaştığınız zarar ettik vesaire diyecek adamlar, insanlar zaten görüp de sakın almasın. Ona göre arkadaşlar ben bilgi amaçlı paylaşacağım. Nasıl siz kendi arkadaşlarınızla işte odayı şuradan aldım diyorsunuz. Ben de aynı şekilde ekran resmiyle birlikte paylaşacağız. Haberiniz olsun. Dominansa da değinmek istiyorum. Dominans da yaklaşık 42.68'lere kadar düşmüştü. Şu anda hala da düşüş eğiliminde. 42.54'ün de altında mum kapatır. Düşüşüne devam ederse altcoin'lerde daha güzel yükselişler geleceğini ben şahsım adıma düşünüyorum. Şimdi Shiba Coin'e hemen geçiyorum. Shiba Coin'de 4990'daki direnç 3 mumunda kırıldı. Dün ikindin 3 mumunda kırıldı fakat daha sonraki mum kırmızıydı ve tekrardan burası direnç haline geldi. Yani Shiba Coin şu andan itibaren 4480 Tether bandı ile 4990 bandı arasında seyredecek. Kırılım gerçekleşir ve teyitlenirse 4990 5950'ye kadar ilk aşamada Shiba Coin'den yükselebilir arkadaşlar. Destek kısmı da 4483 bandı. Haberiniz olsun. Instagram'dan dediğimiz gibi takip etmeyi unutmayın. Bir de Shiba Coin ile ilgili bir haber var. Dogecoin kurucusunun ilgilendiren bir haber. Onu da sizlere okuyacağım elimden geldiğince. Siz videoyu durdurup Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada haberler ve gelişmeleri de paylaşıyoruz ayrıyetten. Haberiniz olsun. Şimdi geçelim habere. Dogecoin kurucusu Billy Markus ile Shiba Inu topluluğu arasında ipler gerildi. Dogecoin kurucusu Billy Markus, Shiba Inu temalı scam tweetlerden yakındı. Dogecoin kurucusu ve proje danışmanı topluluk içerisinde var olan dolandırıcılık hesaplarını eleştirmesinin ardından Shiba Inu topluluğundan tepki aldı. Billy Markus, Shiba Inu temalı şikayetini Twitter üzerinden Jack Dorsey'e yöneltti. Billy Markus, Shiba Inu temalı scam tweetlerden yakındı. Shiba Inu ile ilgisi olmayan dolandırıcı hesapların yüzlerce bağlantı dahil olmak üzere bir yorum dizisini Twitter üzerinden paylaşan Markus tepkisini ortaya koydu. Bunun üzerinde Shiba Inu topluluğu Dogecoin kurucusuna tepki gösterdi.
Shiba Inu topluluğu projeyi ve ekibi kötü gösteren bu hesapların paylaşılması ile Markus'un amacının kötü niyetli olduğunu ileri sürdü. Topluluğu kötü gösteren bu paylaşımın Doge kurucusu Billy Markus tarafından yapılması ise başka bir sorunu doğurdu. Dogecoin katili olarak kendisini lanse eden Shiba Inu, meme coin kategorisinde zirveye oynuyor. Dogecoin geliştiricisi yoğun tepkilere şöyle cevap verdi. Bir kişinin hangi kripto parayı alıp sattığını umursamıyorum. Bu benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Bunu bu kadar zorlaştırmanın bir anlamı yok. İğrenç bir proje olup olmaması beni ilgilendirmiyor. Bununla birlikte Markus, aynı tutumun ekosistem içinde bariz dolandırıcılık reklamları ve scam çağrısında bulunan fenomenlerin yani bir proje içinde geçerli olduğunu aktardı. Billy Markus, geliştirme ekibinin aktif bir parçası olarak görev almadığı için Dogecoin'de hiçbir sorumluluğu olmadığını hatırlattı. Ancak aynı zamanda kurucu Dogecoin topluluğuna önem veriyor ve bunun olumlu bir şey olduğunu ifade ediyor. Son olarak Billy Markus'un bu hareketi kötü niyet göstergesi olmasa da hedef gösteriyor. Binlerce sahte tweet veya dolandırıcılık girişimleri sosyal medyada uzun süredir bulunuyor. Dogecoin ve Shiba Inu rekabeti ele alındığında Markus'un SHIB topluluğuna taş attığı yorumu çıkarılabilir. Haber bu kadar arkadaşlar. Dogecoin kurucusu Billy Markus Shiba Coin topluluğuna diss atmış. Uğraşıyormuş yani. Gördüğünüz üzere. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hastalığım hala da devam etmekte. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.